Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün çok video gelecek. Bayağı bir video gelebilir. Büyük ihtimalle oyuna ilk girdiğinizde en çok sinirini bozan, bozan şeylerden biri tabii ki de bu tekerlektir. Bu tekerlek neden dönmüyor ve bunu nasıl döndürebiliriz? Bunun iki yolu var. Birinci yolu aslında çok basit. Çoğu kişi bunun e, bu döndürmeye yarıyor falan sanıyorlar. Mesela şöyle bir şey yapıyorlar. Böyle böyle bunu koyuyorlar. Böyle sonra e, tekerleklerin böyle tekerlekleri böyle koyuyorlar. Buna yapıştırıyorlar. Ve sonradan ne hareket et, bu ona hareket ettirebileceğini sanıyor, san, sanıyorlar. Aslında bu çok basit bir mantık ile çözülebilen bir şey ama bunu çoğu kişi anlamıyor. Yani yeni başlayanlar için eğer bunlardan varsa çok şanslılar. Çünkü bayağı bir sona gitmeleri olacaktır. İki tane yöntemimiz var. Birinci yöntem aslında en basit yöntemlerimizden biri ama işte gözükmesi çok sıkıntı bir şey. Gördüğünüz gibi aslında bunlar şu, bu amaçla kullanılıyor. Bunu şu anda çoğu kişi abi bu amaçla mı kullanılıyordu be falan diyor büyük ihtimalle. Evet bey kardeşlerim, bu amaçla kullanıyordu. Bakın şimdi gördüğünüz gibi şimdi maçı başlattığım an dönen tekerleklere sahip olacaksınız. Gördüğünüz gibi dönen bir tekerlek beyler, yani bu zor yapılan bir şey. Bakın mesela abi ne avantajım olacak diyorsunuz. Bu arada ben az önce yaptığım kopyalama bug'ı vardı. Gördüğünüz gibi o videoya da ulaşmak istiyorsanız yani hemen oraya yazın. Alperen, Alperen Kzilirmak önemli olan. Pet kop, pet kopyalama diyorum işte. Ee, sınırsız para kasma bug'ı deyin. Çıkar diyeceğim de bug'a girdi. Abi ya. Biraz benim şey boz, boz, bozuldu. Dur abi şu taraftan şu taraftan gideceğim o zaman. Yapacak bir şey yok. Aa, diğer taraf yeniymiş. Aa, bu taraf aslında hiçbir şekilde kırılmayacak. Yani hiçbir şekilde kırılmayacak. Yani şey, şimdi ona bağlı. Bakın bir abi mükemmel bir oyunda oyunu oynarken gitme taktiği buldum. Evet, bu mükemmel bir taktik. Sadece bir tane arka, zaten arkası zarar göremiyor çünkü bunların şu anda toplam gücü büyük ihtimalle otuz kırka falan gelebiliyor. Neden derseniz ben bunları metreyle yaptığım için iç içe oluyor derken hayır ya, çıktı orası.
Bakın. Bakın gördüğünüz gibi bunlar gidince artık kontrol elinizde değil. Yani birisi bu beyler. Yani çok kişi bunu büyük ihtimalle bilmiyordu. Abi çok şaşırdım falan diyenler de vardır. Çünkü bu oyunu oynayan ve bunu ben neden aldım diyen kişi sayısı acayip fazla. Bunların amaçları aslında buydu. Yani servoların amaçları, tek amaçları buydu. Yön bulma falan değil. Bu da artık öğrenin. Bizi istiyorum. İkincisi, abi nasıl ama nasıl bir tane nasıl hiç gözükmeyecek yani, çünkü büyük ihtimalle bunlar bu servolarla birlikte çok kötü duruyor diyeceksin. Aynen beyler, çok kötü duruyor. Ben de onu söylüyorum. Ve bunun bir yolunu buldum ve beş dakika önce buldum. Servoların şimdi iki, iki tane şunları böyle koyuyorsunuz. Şimdi beyler, tam en altına bunun en denk gelecek bir şekilde atacaksınız ama ters olacak bak. Önemli olan böyle olması beyler. Şöyle göstereyim. Böyle olacak. Şimdi tam altına gelecek şekilde. Gör, gördüğünüz gibi oldu mu? Olmadı büyük ihtimalle. Anchor set kapatıyorum. Anchor set'i yok, kapatmayayım. Şimdi hop şöyle yapıyorsunuz. Hop. Şimdi buradan Move'yi sıfır noktaya alıyorsunuz. Benim önceden bulduğum bir tane daha bak var. Onu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi bakın bakın böyle buna tam böyle buna gelecek bir şekilde olması gerekiyor. O zaman bir tık daha ilerletmem gerekiyor galiba. Aynen, bir tık daha ilerletmem gerekiyor onun için. Tam tutturmanız gerekiyor. Eğer tam tutturamadıysanız yani artık yapacağınız bir şey yoktur. Hop tek tek. <laughs> Ters olacak dediğim gibi. Ama bu, bu tarafa doğru bakacak. Önemli olan o beyler. Tam şöyle atıyorsunuz. Hop. Şimdi görüyor musunuz beyler? Şimdi bunu silin beyler. Bu eski yaptığımız. Şimdi tam alta bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi açınızı ayarlıyorsunuz. Şimdi de tekrardan ince bir şekilde yapıyorsunuz. Ve sonra bunu böyle yükseltiyorsunuz ama bakın tekerleğe değmeyecek. Özellikle söylüyorum, tekerleğe değmeyecek. Şuradaki tekerleğe değmemesine özen gösterin lütfen. Eğer tekerleğe değ-, değiyorsa siz maalesef bir hata oluştu demektir. Birazcık şunu yükselttim çünkü e, buna değmeme ihtimali de var. Şimdi bunu böyle getiriyorsunuz ve bunu yükseltiyorsunuz. Bunun toplamda şuraya değmesi gerekiyor. Bunu eğer böyle değmiyorsa bunun böyle bir şey yapmanız gerekiyor büyük ihtimalle. Yani aslında bunu böyle yapmanın da bir yolu var. Ben onu şimdilik böyle yapacağım. Size büyük ihtimalle tam tutacaktır burası. Şimdi kristonlarını getiriyorsunuz beyler. Özellikle söylüyorum, kristonlarını getiriyorsunuz. Aa, aslında şöyle bir şey yapabilirsiniz.
Secret al diyorsunuz. Buradan Klistonu kapatmıyorsunuz. Sadece bu bloğu görünmez, görünmez alıyorsunuz. Alttaki blokları hop hop dur, bunları şey yaptım. Bunu ve bunu klistonlarını kapatıyorsunuz. Kliston beyler, kliston ne işe yarıyor diyenleriniz varsa söyleyeyim. Ee, kliston beyler, kliston diyorum işte. Kliston e, görünmezlikleri kapatıyor yani bakın. Gördüğünüz gibi içinden geçebiliyorum yani bu, bu blokların. Buna yarıyor. Diğerinde bu olmuş mu bakalım. Olmuş. Şimdi ikisini de görünmez ediyorsunuz. Şu anda görünmez gördüğünüz gibi. Şimdi aynı şekilde aynı şekilde gösteriyorum. Aynı şekilde buraya da atıyorsunuz. Aynı şekilde. Gö- gösterdiğim gibi. Hop hop hop. My phone şah. Hop. Tam tutması gerekiyor bu arada. Tam tutması gerekiyor. Tutmadıysa yapmamışsınız demektir. Bunu söyleyeyim. Bir de bunların özel olarak kristonlarını kapatacaksınız. Ee, onları göstereceğim şimdi. Kristonunu kapatınca ne değişiyor abi falan diyebilirsiniz şu an bana. Kristonlarını kapatınca beyler yerin altına geri gelebiliyor. Yer altında düşmeme bug'ı da var. Onun nasıl gösterdiğini söylerim. Bir sürü bug var oyunda yani. Oyunda sizin yapabileceğiniz acayip fazla şeyler var. Yani bunları da yaparak mükemmel bir oyun elde edebilirsiniz. Ha bak, buradaki bloğun görünmezliğini kapatmış mıyım? Yani yok yok kapatmışım. Bakın tam buraya abi. Hop, şimdi burayı siliyorum beyler. Durun, hemen ikincisini sildim. Şey olması gerekiyor beyler. Hemen bunu böyle tutturacaksınız. Çok zor bir şey değil yapması aslında. Hem hem gözükme açısından mükemmel bir görüntüye sahip oluyorsunuz. Hem de dönebilen bir tekerlek. Yani tekerleklerin döndürülmüş halleri çok var. Ama bunu en mantıklı ve en kolay halini size şu an burada gösteriyorum zaten. En mantıklı aynen. Hop şöyle yapıyorum. Hop hop hop. Biraz daha şöyle kaydırmam gerekiyor. Şimdi bakın bakın hop hop. Şöyle tam böyle buraya gelir gelsin. Olmazsa tekrar deneyeceğim artık. Bu da son deneyişim olur büyük ihtimalle. Çünkü çok zor bir şey bu arada. Birazcık uğraştım da dokuz dakikaya geldi video. Neyse altı dakikamız var. Daha yaparız abi, yaparız.
Hop şöyle şöyle şuna gelmeyecek bir şekilde. Tamam tamam tamam. Bitti. Bug'ımız bitti. Neredeyse bitti. Şimdi aynı şeyleri toplamda şu anda aynı şeyleri tekrar bir kere yapıyorsunuz. Bu arada çok önemli yapmanız, bunu özellikle söylüyorum. Hop. Gördüğünüz gibi şimdi bunu böyle yaptım. Ve şuraya yine iki tane görünmez yapacağım ama kristonlarını kapatmayacağım bir blok yapıyorsunuz. Şimdi bir tane daha bundan. Yani bu, bunu böyle şey düzgün koyun. Yoksa sıkıntı olur sizin için de. Hop şimdik, hop şimdik, hop şimcik. Birazcık ben görünmezliğini kıstım beyler. Çünkü tam değmesi lazım. Yani biraz daha şöyle getirmem gerekiyor. Geldi mi? Gelmedi abi. Bir dakika. Onu biraz daha şöyle içe alacağım. Değmiyor değil mi bu tekerleği? Aynen biraz değiyor ama bunu da böyle alıyorum. Şunu biraz şöyle çekelim. Birazcık şöyle çekelim. Şöyle çekelim. Çünkü buna değsin çıkmasın. Şimdi beyler klistonlarını kapatıyorsunuz ve görünmez yapıyorsunuz şunları. İlk klistonlarını kapattım. Allah'ım inşallah doğru yapmışımdır. Çünkü şu birazcık sakat oldu. İnşallah değiyordur ama. Bu arada kristonlarını kapattım mı ben bunların? Kapalı. Kapalı. Görünmez. Sen de kardeşim bir görünmez ol. Tamam beyler, işiniz bitti demektir bu. Hepsini yaptıysanız. Şimdi bunu atıyorum. Bunu yapıyorum. Arkasına bir tane daha atıyorum. Ve beyler işiniz bitti. Gerçekten bu sizin işinize çok bir işe yarayacak. Yani gerçekten böyle bir şey. Yani oyunda olsa bile yani çok önemli bir şey beyler bu. Şimdi maçı başlatıyorum. Abi bu neden oldu bu? Abi bu daha çok... He, ben bunların klistonlarını kapatmadım. Ee, beyler bir sıkıntı oldu da. Bir de çıkamıyorum. Abi yok, bu video G G ya. Bu video G G. Ama olmadı. Kapa.